Neler yaşandı, Özgür Özel neler söyledi az buçuk dinledik ama
Yani bir kısmını değil ama dikkat çekici noktalar vardı.
evet.
Özellikle ben yine paylaşımda buna önem verdim. Mevcut Cumhuriyet Halk Partisi ilçe başkanının eşinin Yuntaş'ın avukatlığını alması konusunda geri adım atıldığı ile ilgili direkt bir şey söyledi. Bu tür yanlışlardan döneceğini söyledi.
Evet.
Kesinlikle bunların yapılmayacağını, eşe dosta rant sağlanması gerek olmadığını, bu durumun önemli olduğunu, Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir beyaz sayfa olarak açıldığını, kurşun kalem lekesinin dahi olmaması gerektiğiyle ilgili bir cümle söyledi. Bu önemliydi. Zaten birkaç gün önce bunu konuşmuştuk. Ben kendi yayınlarımda da söylemiştim. Bunun doğru olmadığını, bunun yasal yollarla ya da ihale yöntemiyle yapılabileceğini. Çünkü bir anonim şirketin tabii büyüklüğüne bağlı pazarlık söz konusu ama minimum rakamının 10.800 lira olarak belirlendiğini baro tarafından, bu rakamın nasıl belirlendiğini merak etmiştim. Hatta ve hatta şunu da söylemiştim. Yine söylüyorum. Hüseyin Sezen AK Parti İl Başkanlığı yapmış biri olarak Yuntaş'ın 150 bin liraya avukatlığını yapmasını da duyduktan sonra, öğrendikten sonra karşı çıktık. Demek ki AK Parti döneminde APAP çavuş ilişkisiyle çok iyi yürümüş belediye.
Evet.
Hiçbirimiz de itiraz etmemiş, hepimiz de göz yummuşuz baskıdan dolayı, korkmaktan dolayı, herhangi bir şeyden dolayı ama artık bizim evlerde öyle derler, yeni gelin göze batar diye. Burcu Köksal ne hareket yapsa hepimizin gözüne batıyor.
Evet.
Kardeşim yapmış bunu AK Parti İl Başkanı Hüseyin Sezen'e 150 bin liraya vermiş bu işi. Burcu Köksal da yani ama bak şöyle, biz bir adalet hukuk bekliyoruz.
CHP merkez ilçeye vermiş. İl başkanına verse belki başka. <laughs> İl başkanına verse belki başka olurdu.
Yani yok, Faruk Bey'in mesleği o değil. Olmaz. Mesleği olsaydı olabilirdi, mahsur yok. Ama şöyle bir durum söz konusu şimdi. Tabii bu yapılmamalı bence, yanlış zaten. Yani bu işte ihale edilir ya da herhangi bir şekilde teklif alınır. Doğru insanlar seçilir. Bir de avukatlık kolay bir iş değil abi. Avukatın doğru seçmen lazım. Yani burada tercih kullanılır aslında.
Aynen.
Böyle bir mantık var.
Evet.
Hani burada bir yönden Özgür Özel'i takdir ederken öbür yönden de bu işin normal bir bardak, Coca-Cola, ne bileyim reklam yaptım, özür dilerim. Herhangi bir çanak çömlek almak işi değil bu. Bir hizmet işi alıyorsunuz avukattan ve güvendiğiniz ve işi becerebilecek bir avukat olması lazım. Bu konuda da ben tanımıyorum kendisini, avukatlığını da sorgulamam kimsenin. Çünkü bu meslekte olan biri değilim. Ama abi Yeni gelinin her yaptığı gözümüze batıyor şu anda. Nerede bir atama yapsa ona pöykürüyoruz. Nerede yeni bir şey alsa ona pöykürüyoruz. Dün mesela konuyla çok alakalı veya alakasız Cem Bey atandı. Başkan yardımcılığına atandı.
Başkan yardımcısı. Evet.
O da kabul etti. Kabul etti tebliğ edildikten sonra. Ben Cem Bey'in kesinlikle iyi bir belediye başkan yardımcısı olduğuna inanıyorum. Çünkü kamuda çalışıyor, belediye tecrübesi fazla. Yani onun AK Parti kökenli olması.
Konuyu dağıtmasak Zafer abi.
Efendim?
Konu şimdi Özgür Özel ya, konu konu gitsek daha iyi değil mi?
Tamam, ben sustum.
Onu
Buyurun Mustafa Bey.